Sayın Cumhurbaşkanımız hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Ve biz 23 yıl önce yola çıkarken hep söylüyorum, o gün iğne ucu, tırnak ucu kadar ihtimal yoktu ki bir gün milletvekili oluruz, bir gün belediye meclisi oluruz ve seçilme görevimizi yerine getiririz diye. Evet, biz 1935'te Türk kadınları olarak çok büyük bir kazanım elde ettik. Seçme ve seçilme hakkını dünyanın pek çok ülkesinden, Avrupa'nın pek çok ülkesinden, İsviçre dahil çok önce elde ettik. Ama ne yazık ki, ne yazık ki seçilme hakkımızı tam olarak kullanamadık. Ne zamana kadar? Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyen lidere ve 2015 yılına kadar. Geçmişte kız çocuklarını kapıların önünde bekletenler, 16-17 yaşında çocukları ikna odalarında terletenler, bugün 81 ilde açtığı üniversitelerle, yasakları tarihe gömerek üniversite öğrencilerinin içinde kız çocuklarını %51'e ulaştıran, bu bir rekordur, Türkiye rekorudur. Nüfusun ne kadarında kadın varsa üniversite sıralarımızda da o kadar kız çocuğu var. %51'e ulaştıran Recep Tayyip Erdoğan'a kadın haklarından bahsediyorlar. Dün öğretmenler başta olmak üzere başörtülü kamu görevlilerini kapı dışarı edenler, bugün kamuda kadın istihdamını %44'e ulaştıran Erdoğan'a kadın haklarından bahsediyorlar. Eğitimde eşitliği sağlayamadığınızda kadınlarla ilgili hiçbir şeyden bahsedemiyorsunuz. Ne şiddetle mücadeleden bahsedebiliriz, ne çalışma hayatına katılımdan bahsedebiliriz, ne siyaset yapmadan bahsedebiliriz. Eğitim en temel fırsat eşitliği aracı. Peki biz %51'i sağladık üniversitede kız çocukları için. Ne oldu? Sonuç ne oldu? Bakın ne oldu söyleyeyim ben size. Az önce verdiğim rakamların üzerine ilave edeyim. Bugün avukatların %46'sı Türkiye'de kadın. Bugün hakimlerin %47'si Türkiye'de kadın. TÜBİTAK, bilimsel araştırmalara destek veren kurum. O kurumdan destek alanların %48'i kadın bugün. KOSGEB, küçük orta ölçekli işletmelere destek veren bir kuruluş. O kurumdan destek alanların %42'si kadın bugün. Sağlık sektöründe çalışanların %54'ü kadın. Eğitim, kamuda eğitim istihdamında bulunanların %60'ı kadın. Ve bugün İşkur'un bir takım programları var. Meslek edindirme, eğitim programları. Bu programlardan da faydalananların %54'ü kadın. İşte eğitimde tam fırsat eşitliğini sağladığınızda kadınlar için en büyük gücü vermiş oluyorsunuz ve ondan sonra kadınlar her alanda bu eşitliğin gereklerini yerine getiriyorlar ve onlara yol açılmış oluyor. Bu anlamda da Sayın Cumhurbaşkanımıza ve 23 yıldır bunlar gerçekleşsin diye emek döken, alın teri döken tüm büyüklerimize, kurucularımız başta olmak üzere şükranlarımı sunuyorum.